Şimdi e, çok tecrübeli oyuncularımız var kadroda. Aynı zamanda yeni oyuncularımız da var. Ben de genç arkadaşlarım gibi aslında ilk sinema filmimde rol aldım. E, filmde iki hikaye var. Filmin içinde bir hikaye kitabı var. O hikaye kitabının içindeki ben beden eğitimi öğretmenini oynuyorum. E, Mete Hanım'ın ilk uzun metraj filmi. Sevgi dolu bir hikaye ve bunu da çok güzel iki hikaye şeklinde, o iki hikayeyi birbirine bağdaştırarak çok güzel anlatmış Meta. E, ben çok önemli bir Türk sinemasına yönetmen de kazandığımızı düşünüyorum. Yolu açık olsun. Filmimizi de e, herkesin beğenisine sunuyoruz. Umarım beğenirler.
Siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, bir şey vardır.
Sen de gel.
Ee, deyim. Bir şeyi istersen, onu çağırırsan o başarı sana gelir. Bir Dilek Tut'taki en önemli cümlemiz, istediğin bir şeyin peşinden koşmak için sevgiyi yüreğinde köpürterek doğrunun, güzelin seni çağıracağı yolda gidersen başarıyı elde edersin. Biz bütün yavrulara, bütün gençlere, bütün ailelere şunu söylüyoruz. Önemli olan hayatın içinde var olmak değil, hayatın içinde sevgiyle var olmak, sevgiyi çoğaltmak. Biz çocuk yetiştirirken, etrafımızdaki minik yavruları hayata sunarken onların yalnızca güzelin, doğrunun, iyinin peşinde koşmasını hedeflememiz lazım. O yüzden de hep dileklerimiz sevgiden, güzellikten, barıştan, emekten yana bir dünyayı hatırlatmamız lazım. Savaşsız, sömürüsüz, kavgasız, çirkinliklerden uzak bir dünyanın peşinde koşan yavrular, insanlar, aileler. Tek hedefimiz bu olmalı dünyada. Film de işte bunu anlatmaya çalışıyor. Şu yaşadığımız günlerde uzak gibi görünen bize şu anda iki e, kardeş beraber yaşayan vakti zamanında insanların birbirini katleder derecede hayatı zindan etmesinin tam sıcağı sıcağına yaşandığı günlerde film onun için önemini koruyor. Sevgi, güzellik ve barış.
İyilik iyidir diyorsunuz yani ve umudu yitirmeyelim.
Evet. Evet.
Evet, yönetmenimiz de burada, ilk sinema filmi serüveniniz, ilk tecrübeniz.
Merhabalar.
Siz neler söylemek istersiniz?
Bir Dilek Tut filmi, emm, akran zorbalığına karşı hayal gücünü geliştir- geliştiren bir emm, çocuğun eee, macerasını anlatıyor. Sevgiyle yaklaşmasını öğretiyor aslında, kendisi öğreniyor. Zorbalığa karşı eee, hayal gücünü geliştirerek sevgiyle baş etmesini öğreniyor aslında. Emm, dilek, evet, kötülüğe karşı nasıl sevgiyle karşılık verebiliriz acaba?
Kötülüğe karşı.
Filmimiz bundan söz ediyor. Eee, tabii emm, anne ve babaların eee, çocuklara emm, eee, nasıl davranmaları gerektiklerini, birey olarak algılamaları gerektiğini, eee,
Aslında bugün heyecanlısınız.
Dile getiren.
Sizi çok iyi anlıyorum ama çok güzel konuştunuz.
Evet.
Bu filmin bir de serüveni var Fransa'da geçen.
<laughs> Evet, hı hı.
Onu isterseniz bu genel mikrofonlara da anlatın.
Tamam. iki bin dokuzda fikir geldi aklıma Paris'te yürürken.
Evet.
Dilekler nasıl gerçekleşiyor acaba dedim. Hani neden bazı dilekler oluyor da diğer dilekler olmuyor acaba derken bu çok güzel bir fikir, bunun hakkında bir film yapmalıyım diye bir düşünce geldi. Ve iki bin dokuzdan beri, e, bu hayalimin peşinden, e, yürüdüm.
O zaman dileğiniz gerçek oldu.
<chuckles> Dileğim gerçek oldu kesinlikle.
Çok güzel, çok güzel. O zaman ben kişisi bol olsun diyorum.
<chuckles> Teşekkürler.
Sen neler söylemek istersin peki? Evet.
Bilmem, çok heyecanlıyım ben şu an.
Neden? İlk e, tecrüben mi filmlerde?
Evet ya, <chuckles> çok güzel oldu ama.
Anladım. Olsun.
Çok güzel.
İnşallah devamı olur diyelim. Çok teşekkür ederim. Sen neler söylemek istersin?
E, merhabalar. E, bu filmin aslında çok zorlu bir süreci oldu. Ve güzel de bir süreci oldu aslında. Sonunda emeklerimizin karşılığını alacağız umarım. Ve e, film çok güzel temalarla bizi aslında karşılayacak. Birincisi zorbalıklarla başa çıkma. İkincisi hayallerimizi, dileklerimizi gerçekleştirmek için neler yapamayacağımızı e, anlatıyor. Üçüncü olarak da e, ister, insan isterse her şeyi başarabilir. Bu üç tema çok güzel bir şekilde filmimizi açıklıyordur. Umarım temalar izleyiciyle çok güzel bir şekilde buluşur.
Çok güzel.
Yönetmenimizden iyi ders aldınız.
Evet, yok hayır, çok güzel söyledi.
Tabii ki de.
Evet, e, gerçekten istemiş olduğumuz şeyi <chuckles> verdi.
Ha, çok güzel. Ya aslında mesajı verdi. <laughs>
Aynen,
Mesajı verdim, izleyici alırsa
Teşekkürler.
kesinlikle.
alır.
Siz neler söylemek istersiniz peki?
Ya, eğlenceliydi, güzeldi.
O kadar.
Ne kadar? Evet, güzel.
Çocuklardan bir hadi, evet.
Sen de evet, hep genç arkadaşlarımız.
Yani o ablamın dediği gibi ya eğlenceli ve güzeldi yani eğlenceli bir zamandı.
Sen neler söylemek istersin?
Alper gelsene bu tarafa doğru.
Dostum sen biraz ciddisin.
Yani
<laughs>
Bir,
<laughs>
Ciddiydi ve güzeldi mi diyorsun?
ama senden alsın bir röportaj istersen.
yani yine eğlenerek çekerken filmi sette çok eğlendik.
Alper Bey'den de
Yani inşallah izlerken seyircilerin de eğlenmesini diliyorum. Güzel filmdi yani. Bu kadar <laughs> güzel.
Güzel. Sen neler söylemek istersin peki?
İyiydi.
Hiçbir şey. <laughs> Derslerin nasıl? İyi, sevindim o zaman. Siz neler söylemek istersiniz?
Yani çekimlerde çok eğlendik. Mardin'de çok güzel ağırladılar. Mardin halkı da çok güzel ağırladı bizi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Umarım izleyici de izlerken bizler kadar mutlu olur.
Gişesi bol olsun diyorum.
Gişesi
Siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, yani <laughs> Evet.
Sizden biraz izin alalım. Herkes heyecanlı.
Ya gayet aslında çekimler tabii hem Mardin'de oldu hem de İstanbul'da oldu. Ee, çok da yorucuydu. Yoğun geçti. Yoğun geçerken de çok da keyifliydi tabii ki. Hani e, gayet keyif aldık. Ee, ve umarım çok güzel olur. Yani biz çok keyif aldık ve farklı bir e, konu işledi Meta. Ee, gerçekten hani bizim şu günümüzde çok daha gördüğümüz filmlerden çok daha farklı bir konu. Çocukların hem e, izlerken eğleneceği hem de çok şey öğreneceği bir film oldu. E, biz de öğreneceğiz tabii ki de. Çok iyi olacak.
O zaman gişesi bol olsun diyorum.
Çok mutluyuz. Gişesi bol olsun.
Filmin yapımcı ortaklarından biri olarak e, Mete Akkuş'un yanında büyük emek vererek, e, uygulayıcı yapımcı olarak e, filmin her aşamasında, kamera arkasında e, çok çabaladım. Ve çocuklar için, çocuklar için faydalı olacak, çocuklar için e, olabilecek en güzel filmi çektiğimizi düşünüyoruz biz. E, belki filmin frekansı Türkiye şartlarına uymayabilir. Bunu da düşündük, bunu da düşündük ama cesur davrandık. Ve e, izleyicilere izleyip kendini karar vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Doğum günün kutlu olsun. Çocukken okuduğum bu kitabı sana yolluyorum. Umarım hikayesi sana güzellikler katar. Tüm dileklerin gerçek olur. Seni seviyorum.
Bu kitap o kitap mı?
Bir varmış, bir yokmuş. Zamanı olmayan, mekanı olmayan bir ülkede Berke adında bir çocuk yaşarmış.
İyisiyle kötüsüyle her şeyi denemeli hayatta insan. Tek yapman gereken bir dilek tutmak.
Nasıl yaptı? Nasıl istekleri gerçek oldu?
Bir kere önce hayatı seveceksin. İnsanları, doğayı, hayvanları, yani tüm kainatı birlikte seveceksin.
Bugün seni kızdıran, sinirlendiren bir şey, ileride iyi ki yaşamışım dediğin bir anı olur, göz açıp kapayıncaya kadar karşına çıkar.
Artık kaçamayacağım. Ne olacaksa olsun.
Bazen iyileşmek için derin bir uyku gerekir.
Ben artık dilek dileyemiyorum.
Dilekleri, duaları gerçekleştirecek ilim aslında sende var. Kendine inanmalısın ve dileklerin, duaların yolunda ilerlemelisin. Sana verilen en büyük hediyeyi aklını kullanırsan başaramayacağın hiçbir şey yok.